Ne görüyorsun?
Babamı gördüm.
O kadınla mı konuşuyor?
Telefonla konuşuyor anne.
Bir küçük odaya bak oğlum.
Gördüm.
Ulan ne gördün söylesene! Anne çocuğum düşüyor evladım! Dur çocuğum, dur çocuğum. Bana bak, ne gördün?
Bir kız.
Babanla beraberdi değil mi çocuğum?
Yo, o da telefonla konuşuyordu.
Ha, kimseye belli etmeyecek aklı sıra. Bana bak, tüküreceksin suratına, giy şunları. Kızla basınca tüküreceksin suratına babanın. Yürü çocuğum!
Anne, çişim geldi.
Ama patla be çocuğum, patla be! Ay, eç şuraya hadi! Unutma, babanın suratına tüküreceksin, unutma! Ay kapıyı kırarım yoksa aç çocuğum!
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım. 30 kamyon ince kum.
Alçak! Namussuz! Rezil herif!
Ne oldu? Ne bağırıyorsun?
Pis sen bana! Ulan sen bana nasıl yaparsın bunu?
Aa, rica ederim.
Ne başlayacağım?
Çalışıyorum ya, görmüyor musun?
Ne başlayacağım? Tükür ulan babanın suratına!
Aa.
Alçak orospu! Benim elimden kocamı alacak kadın daha çıktı mı?
Aa, bırak beni! Kocana sahip olsaydın!
Ne demek bana? Bırak veremi! Veremi bırak diyorum!
Anne, babamın suratına tükürecek miyim?
Aa, ayıp oğlum, hiç babaya tükürülür mü?